Ay, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Şey yazanlar görüyorum ha. Geldi gene edebiyat hocam. Gene geldi edebiyat yapmaya. Yapacak konuşacak. Gene bir tam. Değil mi? Sizi öldürürüm he. Konuşacağım. Konuşacağım. <clears throat> Teşekkür ederim. F P Cemre. Mustafa teşekkür Ee, <clears throat> nasıl olmuşum?
Çıktın sen ya? Dedi. Eskiden git. Ne oldu eski Ramazanlara? Zamana
Sadece parlatıcı sürdüm. Eyeliner, rimel.
Ramazan mutluluğu Getir Büyük'te.
Nasıl?
İftar sofraları ürün market fiyatına Getir Büyük'te.
Bu sefer güzel yani. Güzel olmuş mu? Okay. Filtre de koymadım. Sivilcelerim falan da gözüküyor. Her şey yerinde. Nasıl? Geldi. Muti'nin şarkısı geldi. Her zamanki gibi mükemmel. Ay. Teşekkür ederim. Böyle şeyler söyleme lütfen. Şey falan de.
Muti bak bak bak.
<coughs> Yürü, yürü, yürü lan enayi.
Her yerde polisler. Basar evi kanıt ister.
Beğendiniz yani. Teşekkür ederim.
İşler üstüme geliyor.
Sevindim beğenmenize.
İşte boş beleş işler. Arıyorum hiç çıkış yok.
Hoş geldiniz. Gökhan teşekkür ederim. İsmail Sarı teşekkür ederim.
Şeytan. Yemin olsun yaşıyorsun hayatı boş.
Ekin teşekkür ederim.
Boş. Hep ters o. Geçer ömrünüz hep ters o. Semtişi cahil yok merso yok yok sana verso. Bir düzen kur çık.
Cemoş saçlarını bir küt yapman yok mu? Yok. Aa.
Geçer ömrünüz semtişi yok merso yok sana merso.
Yok. Yok. Unut onu. Unut artık, unut. Küt saç yok. <laughs> Çünkü uzatmak istiyorum. Yürü, yürü, yürü lan enayi. Yürü. Ay şarkı insanı şey yapmıyorum böyle. Şu hareket yapmıyorum sürekli. Teşekkür ederim.
Boş koy yürü hadi kendini bozma. Kurşun üç lira çocuklar hasta basarsa kafanda delik açar hep fazla.
Bu şarkıyı dinleyince enerji doluyorum demiş. Valla. Valla billahi ben de öyleyim.
Bizde ne bir eksik ne bir fazla. Alem
Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorum biliyor musunuz? Bugün çok geç başladım güne. Bayağı geç kalktım. Hatta story de attım zaten. Gördünüz mü? Ben dün eve saat kaçta girdim? Altı buçuk. Yediye geliyordu eve girdiğimde. Geldim üstüm başım zaten direkt o şekilde uyudum direkt yani. O yüzden de sabah attığım story'de zaten yüzümde makyaj var. Hani makyajla mı uyanıyorsun sen falan diye bazı şeyler gördüm. Onlara da ben diyorum ki makyajlı uyanmıyorum ama makyajlı uyuyakalabiliyorum bazen çok yorgun olduğum zaman falan.
O yüzden Ömer abi teşekkür ederim hediyelerin için. Adem Baba teşekkür ederim. Sedat teşekkür ederim. Recep teşekkür ederim. Çok dertli kederli bir sesim de yok. Edis de değilim. Ama şöyle bir şey var ki kötü bir sese de sahip değilim. Öncelikle bunu anlayın. Ee, <clears throat> her zaman çıkıp burada çok güzel sizden şarkı istemiş anne. Dinlerim anneciğim. <laughs> Annem şarkı istemiş benden. Bunu annem istemiş, o yüzden açtım. Ee, şöyle aldığım eğitimler sonucunda çok güzel bir iş çıkartacağım zaten. Bundan adım kadar eminim. Çünkü ben <clears throat> verdiğim sözleri genelde tuttum bu zamana kadar. Gene tutacağım. Hiçbir şüpheniz olmasın. Ben bu şarkıyı biliyorum ama.
Denedik bak yine tekrar ettik fakat olmuyor.
Niye bu şarkı?
Didişmeler, sevişmeler sonu gelmiyor. Nefes
Ha, burasını mı dinleyeyim?
aşamayacağım hiçbir yol olamaz. Bunu da unutma.
Bir kenara yaz.
Bu ne dedi
Diyene
Kaderini yaşa ya da
Yenisini yaz.
Aşamayacağım hiçbir yol olamaz. Bunu da unutma.
Bir kenara yaz.
Ne dedi
Bu ne dedi diyene kadar kaderini yaşa ya da yenisini yaz.
Aşamayacağım hiçbir yol olamaz.
Bunu da unutma. Bir kenara yaz. O ne dedi bu ne dedi diyene kadar kaderini yaşa ya da yenisini yaz. Hep birlikte kaderini yaşa ya da yaz. Aşamayacağın hiçbir yol olamaz. Huzur, mutluluk, birlik, beraberlik, birlik olabilmek. En güzel şeylerin toplanmış hali. Dayanak, güzellik,
Ne güzel
samimiyet, koşulsuz sevmek.
yar seni
Aslında aile demek ne kadar güzel ifade ediyorsunuz değil mi?
yaratmış yar seni yaradan. İstemem esmesin yar yar yerler,
Tuğçe'cim, Kandemir'cim, tatlım balım canım. Hiç hiç dertli dertli giremeyeceğim şu anda. O yüzden
yar yar yerler incitir.
ki orada da bir hata da yok. Olmayan bir şeyin lincini yedim dün. <laughs> Ulan çıkmayan şarkımın lincini yedim. Doğmamış çocuğumun lincini yer gibi. Resmen <laughs> çıkmamış şarkımın lincini yedim dün. Ki ben şarkı çıkarttığımda da linçlenmedim. Yani bir direkt otuz yedi milyon dinlendi şu anda. Ondan da linç yemedim ki. Sadece ben çıkıp şarkımı böyle canlı yayında haykıra haykıra söylemedim. Olan olay sadece bundan ibaret. Bir de TikTok videosu çekmedim şarkıma. <laughs> Böyle bir farklılığı var o. Yani e, doğrumda da yanlışımda da her zaman arkamda olun demiyorum. Ama eğer e, herhangi bir istediğiniz bir şey ya da ne bileyim, atıyorum eyeliner çekmemi istediğinizde eyeliner çekmiyorum diye benim yanımda olmayı bırakacaksanız zaten yanımda olamamışsınız demektir diye düşünüyorum. Bunu genel olarak bütün bir kitleye söylemiyorum bu arada. Sadece böyle yazan üç beş on böyle böyle bir şey var. Onları söylemek amaçlı söylüyorum. Asla da yanlış anlamayın söylediklerimi. Dün Twitter'ı neden kapattım? Çünkü içimi döktüğümde baktım ki yanlış anlaşılıyorum. Dedim ki dökmemem gerekiyor demek ki. Dedim ve kapattım. Belli bir zaman sonra açar mıyım? Elbette ki açarım. Çünkü orayı seviyorum. Orada sizlerle birlikte eğlenmeyi, vakit geçirmeyi çok seviyorum. Tabii ki de açarım belli bir zaman sonra ama en azından şu anda değil.
Birbirine sahip çıkmak. Zaten önemli olan nokta budur. İnsanlar sevdiği için birbirine sahip çıkarlar. Ben sana sahip çıkmıştım demek için sahip çıkılmaz. Yani ne bileyim ya ben böyle gördüm. Bir elimin verdiğini diğer elim görmedi. Ben böyle büyüdüm. Ya da sizlerde bazılarınızda bazı sıkıntılar var arkadaşlar, yani söyleyeceklerim bu kadar. Ve şunu da gördüm. Gerçekten <clears throat> ee, bu arada şöyle yapmayacağım. İşte o bu şu diyerek ayırmayacağım. Çünkü isminde Cem eki geçen, C S F C olan herkes, bana saygı duyan, beni seven herkes benim ailemdir. Yok işte bilmem ne ailesi, yok işte e, onun ailesi, bunun ailesi, şunun ailesi diye de ayırmıyorum. Çünkü ben dün e, uyuyup uyandığımda Merve'nin ailesinden de insanlar gördüm. Berke'nin ailesinden de insanlar gördüm. Yiğit'in ailesinden de Ne oha arkadaşlar. Allah aşkına. Ondan sonra kızıyorsunuz. Ve şunu da söylemek istediğinizi anlıyorum. Ama destek olduğunuzu görüyorum. Teşekkür ederim. Kendi ailem A D Y, C S F C, hani kendi ailem diyorum. Ama sizler de benim ailemsiniz. Bunu sakın unutmayın. Ee, ve şöyle bir şey. Bunu bu kadar açık bir şekilde söylememin sebebi şu. Söylemediğim zaman sizler de kırılıyorsunuz. Söylediğim zaman da kırılıyorsunuz. Çok çıkmazdayım. Ama genel olarak kendimi bu şekilde ifade edebilirim. Ancak umarım anlatabilmişimdir bir şeyler. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Anlatmak istediklerimi umarım anlatabilmişimdir. Yani A D Y ve C S F C bugün resmen keşfetim kilitti. Aynı şekilde vallahi baklar. Hani arkadaşlar.
İstersen inan onu yapacağım ben
<laughs> Güzel yorumlar gördüm dedim yani. Beni linçlediler demedim.
Bir gün bu semt gösterecek hepimizi ters.
Çok güzel birlik olup
Genç
ayakta kalabilmişler dedim. Tüm aileler için. Beni linçlediler demedim. Yani olduysa onu düzeltmek istiyorum bu arada.
cano.
Alptekin abi ne yapıyorsun? Burada ciddi bir konuşma yapıyorum ya. Dikkatimi dağıtma lütfen.
kırk yaşıma gelsem bile takılırım mahallede.
Dua et. Dilan Gürel teşekkür ederim. İbrahim teşekkür ederim. Star Bistro teşekkür ederim. Bile bak.
Yine. Ee, bu arada <laughs> bu açıklamayı şimdi Allah korusun onun da açıklamasını yapayım. Onu da diyebilirler. Ha, şarkısı çıkacak ya çıktı böyle konuştu diyenler de olabilir. Arkadaşlar en kötü ihtimalle dinlemezsiniz. Şarkı on bin falan dinlenir, yüz bin, iki yüz bin bir şey dinlenir. Ama ben bu işi yapmış olurum. Alnımın akıyla da o işten sıyrılmış ve çıkmış olurum. En güzelini, en iyisini yapmış olurum. Sadece siz dinlememiş olursunuz. Bunu da söylemek istiyorum. Ben pes eden bir karakter değilim. Hiçbir zaman pes etmedim. Pes de etmem. Ve duygusal bir insan olduğumu her yayında söylüyorum. Bu yayında da söylüyorum. Ben duygusal bir insanım. Benim gözlerim doluyor. Ben ister istemez üzüldüğüm zaman bir şey anlatırken gözlerim doluyor. Bu eleştiriye açık olmamak değildir. Bunu da öncelikle anlayın. İnsanların duyguları vardır. İnsanlar kırılabilir. İnsanlar kırıldığı şeyleri ifade ederken ağlayabilir, üzülebilir. Yani hiç mi kendini ifade ederken ağlamadın? Yani garip geliyor bana bazı düşünce yapıları. Şarkının bir kısmını dinlesene. on gün içerisinde geleceğini söylediler. Ana kaydım. <laughs> Gelsin söz dinleteceğim. Evet. Yani elbette ki kendinizi ifade ederken üzüldüğünüz ve ağladığınız zamanlar olmuştur yani. Ela teşekkür ederim. Murat teşekkür ederim hediyeleriniz için. Kaktüs olsa yine sarılırım. Ve e, <clears throat> bakayım başka ne demem gerekiyor diye düşünüyorum bu konularla ilgili. Daha fazla söyleyecek pek de bir şey yok aslında. Ya ben gözüm mavi diye falan linçlenmiş bir insan olduğum için arkadaşlar artık şaşırmıyorum. Olmayan bir şarkıdan dolayı linçlenmeme de şaşırmadım. Sesin kötü çıkarma. Değil de hani ne bileyim ya, garip. Çok garip olaylar. Ne? Şimdi yazdıklarım, yani ne anladığınızı merak ediyorum. Yanlış bir şey ifade ettim mi etmedim mi umarım etmemişimdir. Ki ettiysem affola. Arkadaşlar yanlışlıkla linç demiş olabilir ama desteklemek istediğini herkes biliyor. Lütfen. Arkadaşlar linç yedim demedim ki. Destek oldular dedim. Eğer linç deseydim yani Beko'nun ailesini, Merve'nin ailesini, işte Yiğit'in ailesini falan niye sayayım? <laughs> Linç demedim. Çok güzel destek olduklarını gördüm dedim. C S yapar, kaliteli yapar.